Mayolu pozlarıyla magazin gündemine oturan Seda Sayan, olay fotoğraflarla ilgili ilk kez Show Kulüp'e konuştu. İşte Seda Sayan'ın fotoğrafları kadar olay yaratacak o sözleri.
Marie Claire dergisine verdiği mayolu pozlarla 18'lik kızlara taş çıkartan Seda Sayan ilk kez konuştu.
Artık benim Photoshop'a ihtiyacımın kalmadığını Allah'tan siz biliyorsunuz.
Photoshop söylentilerine Kadırgalı cevabı.
İlk defa bir Alaturka az solistin kapak olması sanıyorum bence biraz kıskançlıklara neden oldu.
Mayolu çıtır Seda Sayan'ı kimler neden kıskandı?
Bu şarkım adam gibi sevenlere, aşk için her yerde ölenlere.
Seda Sayan mayolu fotoğraflarıyla nasıl olay yarattı?
Olay olay, son gittiği yere kadar asıl olay bu. Gerisi hikaye.
Evet, hafta başından beri herkes şov dünyasının güzel sanatçılarından Seda Sayan'ın mayolu fotoğraflarını konuşuyor.
Ne derlerse desinler umurumda değil. Fotoğraflar çok güzeldi.
İşte herkes bu fotoğrafları konuşurken Seda Sayan'sa ilk kez ekibimize konuştu. Kıskananlar çatlasın diyen Seda Sayan, olay fotoğrafların gündeme bomba gibi düştüğünün farkında.
Biraz kıskançlıklara neden oldu. Yoksa benim ne kadar zayıfladığımı zaten artık herkes biliyor.
Gerçekten de öyle. Seda Sayan'ın eski hallerini hatırladığımızda fark daha da ortaya çıkıyor. Deyim yerindeyse tam bir çıtır olmuş güzel sanatçı. Kilolardan kurtuldu. Objektiflerin karşısına geçti. Üstelik bu fotoğraflar söylenenlerin aksine photoshopsuz. Ama söylentilere de hak vermek lazım. O kadar güzel çıkmış ki Seda Sayan, nasıl derler, kalem gibi.
Ama ben gene de ekran tabii ki bunun üzerine çok koyuyor biliyorsun. O yüzden insanlar acaba mı diyor ama artık benim Photoshop'a ihtiyacımın kalmadığını Allah'tan siz biliyorsunuz.
Sağır sultan bile duysun, eskidi o yasaklar bilmiyorum.
Bir düzeltme de yapıyor yalnız Kadırgalı. Biz de hemen belirtelim.
Dendi ki Seda Sayan bir dergiye soyundu. Ben bir dergiye soyunmadım. Dergiye röportaj verdim. Üstelik de mayo giydim ki ben yazın normal bikinisiyle güneşlenen bir kadınım.
Photoshop'a ihtiyacım yok.
Kilom da buna çok müsait olduğu için giyindim. Stylingini ben yapmadım, onlar yaptı zaten. Ben kendimi onlara teslim ettim. En doğruyu yapacaklarına inandığım için. Çok da güzel, iyi ki de yapmışım. Evet. Çok da güzel. Sibel Baykam özel röportaj için geldi. Bedri Baykam'ın eşi Sibel Hanım. Benim için o gün özel geldi oraya. Çünkü gerçekten çok beğeniyormuş ve çok merak ediyormuş. Çok da içten samimi bir röportaj gerçekleştirdik. Ben ona gönlümü yüreğimi açtım.
Ve baktım ki hiçbir şeyine de dokunmamış. Çok güzel yayınlamış. Bu önemli biliyorsun.
Peki Seda Sayan kilolarından nasıl kurtuldu? Böylesine fit bir vücuda kavuşmak için neler yaptı? Ne yer ne içer merak etmiyor değiliz.
Sabah uyandığımda
Seda Sayan'ın formda kalma sırları.
bir kaşık balımı Cengiz Kurtoğlu ve İsmail Türüt getiriyor. Birkaç ceviz, birkaç badem yiyorum. Bazen kuru incir yiyorum. Kahvaltım yok, bunları yiyorum. Tavsiye ederim. Kahvaltı yerine bunlardan alıyorsunuz zaten vitamini siz. Gerek yok, saldırmayın öyle ona buna, simitlere, poğaçalara, ekmeklere.
Hanımlar bunları emin olun not almıştır Seda Hanım. Siz hiç merak etmeyin.
Sonra öğle vakti çorba ya da çok seviyorum ton balıklı salata yiyorum. Bol yeşillik, istediğiniz kadar, dilediğiniz kadar yiyin. Ve akşam birbirine karıştırmıyorum. Bir müddet kilo vermek isteyenler tatlı ve meyveyi çıkarsın hayatından, sonra az az alsınlar.
Spor var mı peki? Sporda yapıyor mu?
Pilates tabii, haftanın 3 günü deli gibi pilates yapıyorum. Hoca oldum artık, hoca.
Check, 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 check.